Evet, bugün Balıkesir için de önemli bir gün. Onlar için saat on onda başladı. Bugün on Ekim Dünya Balıkesirler Günü. Onlar da günlerini kutladılar. Diğer yandan da müjdeli haberi verdi. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın Yakın Kart uygulamasından bahsetti. Dilerseniz mikrofonu hemen kendisine uzatalım ve o size konunun detaylarını aktarsın. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, selamlar Balıkesir'den.
Evet. Şimdi yakın kart uygulamasının detaylarını öğrenmek istiyoruz. Siz burada bir sunum gerçekleştirdiniz ama özellikle dezavantajlı gruplar için, gençler için, öğrenciler için, engelli vatandaşlar için ne anlama geliyor, kimler nasıl faydalanacak?
Şöyle bir kere maalesef şöyle bir gerçek var. Balıkesir çok geniş bir coğrafya. Bir tarafta üretilemeyen çiftçi tarlasını terk ediyor. Topraklar ekilmiyor maalesef. Hayvancılık da aynı şekilde. Biz ilk adımımızı hayvancılığa ve tarıma destek olarak başladık ki önce vatandaşımızı yerinde tutabilelim. Hı hı. Kent yoksulları aşırı derece çoğalıyor. Dezavantajlı gruplar, ihtiyaç sahipleriyle ilgili bir çalışma yaptık. Balıkesir Planlama ve Kalkınma Şirketimiz var. İlk kazandığım günün ertesi günü bu talimatı vermiştim. İyi bir kadroyla, çok uzmanlarla, akademisyenlerle tüm Balıkesir'i önce bir taradık. Ne ihtiyaç olduğunu belirledik. Ne kadar ihtiyaç sahibimiz var, ne kadar emeklimizin, sıkıntılı emeklimiz var, zor durumda olan. Çıkardık, geldiğimiz tablo, gördüğümüz tablo pek iyi değil. Onun için kolları sıvadık. Öncelikle bir kart hazırlığı yaptık. Bu kart e, bizim kendimize de uygun, Kuvayi Milliye'nin başşehri burası. Milli birlik, beraberlik esasıyla ayrım yapmadan herkesi kucaklayan bir kent. Onun için burada insan onurunu en öne koyarak e, bir kart yaptık ve bu kartı kendilerine teslim ediyoruz. Bu kartta e, emeklilerimize yapacağımız nakdi desteği oraya koyacağız. Kendisi ihtiyacı olan konuyu gidecek kendi yerel esnafımızdan satın alışverişini yapacak.
Anlaşmalı olduğunuz esnaflar olacak herhalde.
Tabii bütün Balıkesir'deki esnaflarımızla neredeyse anlaştık. Esnaflarımızdan olmak kaydı şartıyla hem de esnafımızı da kalkındırmak için. Bu kart bir de sadece ihtiyaç sahiplerinde değil, tüm Balıkesir'de olacak. Neden? Sağ elin verdiğini sol el görmesin. İstiyorum ki ihtiyaç sahibi bir kişiyle efendim ihtiyaç sahibi olmayan bir kişi gidip aynı yerde alışveriş yapınca insan onuru kırılmasın. İkisi de aynı kartı versin. Birisinin kartını Balıkesirler olarak biz ödüyoruz. Onun hesabını, diğerini de kendisi ödüyor. Ayrıca buraya yardım yapmak isteyen, destek yapmak isteyenlere de açık bir teknolojiye altyapısı var. Bu da uygun. Bir de evlatlarımız. Bakın evlatlarımız maalesef bazı evlatlarımız okula aç gidiyor olabilir. Bununla ilgili de çalıştık ve tespit ettik. Bunların hepsine beslenme çantalarını evlerine gönderiyoruz. Çocukların onuru için ihtiyaç kırtasiyelerini evlerine gönderiyoruz. Anneleri babaları teslim ediyor. Benim sadece ufacık bir mektubum var. O kadar içinde. Onların da ihtiyaçları, devam eden ihtiyaçları var. Onlar için de bu uygulamada bu kartı teslim edeceğiz. O ihtiyaçlarını oradan karşılayacaklar.
Emeklilerimize, efendim engellilerimize, gazilerimize,
Yeni evlenen çiftlere de var galiba.
ihtiyaç sahibi olup da yeni evlenen çiftlerimiz var. Şimdi bir yola çıkmışlar. Hiçbir imkanları yok. Ne yapacağız? Yok, bırakacağız mı? Hayır. Onlara bir kereye mahsus yine komisyonumuzdan hesapladığımız, adaletle seçtiğimiz e, kriterlere uygun kişilere e, desteğimizi otuz bin liralık bir destek vereceğiz. E, bir kereye mahsus. Onlar da en azından o günlerini bari en azından toparlamaları için şehitlerimizin yakınları, gazilerimiz, engellilerimiz, çocuklar, gençler, emekliler. Bakın emekliler, Balıkesir'de emekli sayımız çok yüksek. Ancak emekli olup da ihtiyaç sahibi olan emeklimiz de çok. Onların da ihtiyaçlarını bir nebze olsun karşılamak istiyoruz. Yeni doğan çocuklarımız, efendim yeni doğan çocukların mama ihtiyaçları belli bir süre, yani her ay verdiğimiz nakdi destekle yine bu karttan esnafımızdan alışveriş yapabilecekler. Böyle olduğu zaman hatırlıyor musunuz? Kolileri evlere götürüyorlar. Ya bu bence doğru değil. Benim kendi kanaatim. Benim burada desteği biz verelim. Onlar kendileri istedikleri gibi organize etsinler. Zaten bu geçen kartlarla alışveriş yapabilecekleri şeyler belli. Onun için çocuğunun koluna alıp düşünsenize, ihtiyaç sahibi baba ayakkabı alamıyor. Ama bu kartla yanına kolunu alıp kendisi hesabını ödeyecek. Çocuk da mutlu olacak yani.
Tıbbi destek de var galiba.
O da var tabii.
Orada da yine alışveriş yapılabiliyor medikallerden.
Var, var. O da var tabii. Medikal desteklerimiz çok fazla var. Onu da büyütüyoruz hatta. Nüfusumuz en son bir Balıkesir Planlama ve Kalkınma Şirketimizin yaptığı bir araştırma raporuna göre e, Balıkesir'de maalesef e, ihtiyaç sahibi engellimiz çok fazla sayıda var. Ve nüfusumuz maalesef yaş almış noktada. Onun için bu konuya da önem verdik. Balıkesir'deki tüm medikal işleriyle uğraşan kişilerde geçmek üzere bu kartları onlara yükleyeceğiz. İhtiyaçlarını verecekler ama biz zaten tekerlekli sandalye ve diğerlerini kendimiz talep eden ve ihtiyaç sahibi gördüğümüz hemşerilerime hemen veriyoruz, teslim ediyoruz.
Peki başvurular nasıl yapılacak? Şimdi emekliler diyoruz, dezavantajlı grup diyoruz, telefonu olmayabilir. Emeklilerimizden bazıları e, işte teknolojiyle çok haşır neşir değiller.
Tabii.
Nasıl olacak?
Şöyle bir kere dört yüz kırk dört kırk dört kırk on diye bir numaramız var. Orayı arayarak bir. İkincisi web sitemiz var. Web sitemizin şimdi ee, ismini tam hatırlayamadım. Web sitemizin de e, yakın kart yakın kart nokta balıkesir nokta bel nokta tr. Buraya girerek yazacaklar. Tabii nüfusumuz yaşalmış olduğu için buraya gidemeyebilir, yazamayabilir. Bunun için de bir mobil ekip oluşturduk. Yaklaşık bütün ilçelerde, yirmi ilçede bu arada mobil ekip oluşturduk. Bunlar direkt kendileri birebir de giderek oralara müracaat, bizim müracaatlarını değerlendireceğiz. Her ilçede noktalarımız oluşuyor. O noktalara müracaat edebilecekler. Yani ulaşımı çok kolay, çok yakın. Bunu o şekilde hedefledik. Yani hakikaten telefon olmayan insanlarımız nasıl S M S atacak?
Bizim bize müracaat ettikleri zaman onlara geri dönüşümüzü de S M S ile yapacağız ama yine aynı sorunla ilgili o müracaatları yine mobil ekibimiz kendi evlerine teslim edecek.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Dileriz diğer belediyelere de bu şekilde güzel bir örnek teşkil eder. Çok sağ olun.
Balıkesir'de hiçbir çocuk yatağa aç girmeyecek. Balıkesir'de hiçbir annemiz evlatları için ağlamayacak. Bunun derdim bu. Bunun için uğraşıyorum ve inşallah bunu Kuvayi Milliye'nin başşehri Balıkesir'de o milli birlik, milli beraberlik ruhuyla bütün Balıkesirlerle yardımlaşma içerisinde tamamlayacağız ve başaracağız.
Çok sağ olun Sayın Başkan.
Ben teşekkür ederim.
Emeğinize sağlık.
Sağ olun efendim.
Evet, e, Balıkesir'den aktardık. Dileriz ki Sayın Başkan'ın söylediği gibi sadece Balıkesir değil tüm Türkiye'de hiçbir çocuk yatağa aç girmesin ve bu şekilde de bütün belediyeler birbirleriyle olumlu anlamda etkileşim içinde olsunlar. Bugün Dünya Balıkesirliler Günü. Onlar da bugünü kutladılar ve kartla ilgili tanıtım toplantısını düzenlediler. Biz gelişmeleri aktardık Serap Belet.